Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda beğendiğim iki tane set var. Bu dizilimleri göstereceğiz. Onun dışında İmparatoriçemiz oyuna yeni geldi. Yeni sezonla beraber oyunumuza eklendi. Ücretsiz bir şekilde Supercell Store'dan alıp gidip oradan alabilirsiniz. Şimdi hemen Royal taktiklerimize geri dönelim ve maçımıza başlayalım. Artan zenginlik geldi. Bu iki iksir olduktan sonra bir sonraki tur bize artı 1 veriyor. İmparatoriçe oynuyorsak Goblin buff'ını açmamız gerekiyor. O Goblin buff'ını açalım hemen. Goblin buff'ı bize her tur artı 1 fix iksir verebilir veyahut da rahat bir şekilde yükseltme yapabileceğimiz için otomatikman İmparatoriçe'nin buff'ından yararlanmış olacağız. Bu turu alabilir miyiz? Yani Goblin fena vurmuyor. Alırız, aldık. Bu turu rahat aldık. Güzel. Şimdi kafamdaki dizilim şu. 3 tane suikastçı niyetim var ama olursa şeyde dönebiliriz. Yani 3 nişancıya da dönebiliriz. Belli olmaz. Güzel. Goblin'den ekstra bir Goblin buff'ımızı aldık. 3. Goblin buff'ını açtık. Goblin makinesi sayesinde. Şimdi olursa eğer kafamızdaki 3 nişancımız var. 3 nişancı Dark Goblin, Okçu ve nişancı dedim işte menzilli, kusura bakmayın. Okçu, Prenses, Dark Goblin'i. Güzel, bu turda aldık rahat bir şekilde. Sonraki turumuza geçelim. Bakalım ne gelecek Goblin olarak. Güzel. Goblin'i 3 yıldıza çıkarttık. Oo güzel. Dart Goblin'e geldi. 4 Goblin buff'ını açmış olduk. Okçu da geldi. Süper. Böylelikle 2 nişancımızı bulmuş olduk zaten. Şimdi zaten ekstra banka hani biriktirme olduğu için şu an 8'e iksiri harcamayı düşünmüyorum. Devam edeceğiz. Tamam, bu rakibi de yeneriz diye düşünüyorum, bakalım. 3 yıldız Goblin'e güveniyorum biraz. Şimdi bundan sonra bir tane prenses bulursak eğer fıstık gibi setimizi tamamlamış oluruz. Şimdi 8'den dolayı 4 tane ekstra iksirimiz gelmiş olacak zaten. Güzel. Şu anda 2 menzilliyi de açmış olduk. Şu an sadece seti döndürmek için birazcık alım yapalım. Güzel. Heh, işte aradığımız kart geldi. Burada. 3 menzilliyi açmış olduk şöylelikle. 2 soylumuzu da aktifleştirelim.
Ha, şimdi böylelikle ekstradan mesela 8 tane iksirimiz olmuş olacak bir sonraki tur. Ondan çok şey yapmadım. Sattık 3 yıldız goblini. Güzel. Prensesimiz temizledi. Her türlü işimize yaradı. Şu anda ekstradan 10 iksir daha gelecek. Fıstık gibi. 35 iksir. Wow. Bayağı iyi oldu bu. Şimdi buradan ne alabiliriz? Yani 3 şey açılmayacak ama ya. 7 olsak aslında güzel olabilirdi. Eğer 7 olsaydık 3 suikastçı artı 3 menzil yapabilirdik ama maalesef 7 olmayacağımız için ondan dolayı şey yapacağız. Menziliden devam edebiliriz ya. Şimdi bu turu salalım. Zaten çok fazla iksirimiz var. Bir sonraki tur 14 iksir daha gelecek. İşimize yarayacak zaten. Bu tur alabilir miyiz? Prenses. Ya sen nasıl bir şeysin? Çok güzel. Bu turu da aldık. Güzel güzel, bu turu da aldık. Şimdi prensesi geri sokalım kadromuzu. Ha işte tamam. Full setimiz böyle arkadaşlar. 2 kampımız çalışıyor, 2 savaşçımız çalışıyor, 2 soylumuz çalışıyor, 2 goblinimiz çalışıyor. Üstüne 3 menzillimiz var. Yani daha ne olsun bu sette. Şimdi hem döndürmek için hem de bakalım ne kartlar geliyor. Elimizde gördüğünüz gibi dehşet bir iksir olduğu için canınız ne isterse takılıyoruz yani. Açıkçası 3, yani buradan şey de denenebilirdi ya. 3 yıldız bir kraliyet hayaleti şey değildi yani, boş bir hayal değildi ama onu bir sonraki maça saklayalım ya. Bir sonraki maçta suikastçı oynarız. Şimdi menzilliyle tamamlayalım. Ya bu tür arkadaki Dark Goblin'le Prenses sağ olsun aldılar da. Bakalım biz de onları 2 yıldızlayabilirsek eğer. Hızlı bir şekilde. Bakalım denk gelecek mi? Haydi. Goblin makinesi geldi. 66 iksir var bu arada. <laughs> Tam sonuna geldi. Ya o şeyde kastığı için, ikinci rakipte kastığı için ikimiz de kastığımızdan dolayı havuz sistemi var maalesef bu oyunda da. Havuz sistemi olduğu için o çekiyor, ben çekiyorum. Havuzdaki karakter sayısı azalıyor. Ondan dolayı da yükseltemiyoruz. Yani 3 yıldız veya da 4 yıldız yapamıyoruz maalesef. Şimdi 2 yıldız yaptığımı, Allah'tan 2 yıldız yapabildik yani. Neyse ya, bakalım bu tur yeneriz diye ümit ediyorum.
Bakalım. Döndürelim, döndürelim. Gerek de kalmadı zaten. Prenses halletti ya. Aynen. 54 iksir kaldı ya. <laughs> İlk defa bu kadar iksirle galiba maç kazandım. 54 iksir. Wow yani. Neyse tertemiz hallettik ya. Güzel oldu bence. Yani dediğim gibi 3 menzilli, ön tarafı da 2 tane tank koy ya da 3 tane tank yok ediyorlar yani. Özellikle Prenses 2 yıldız olduktan sonra yok ediyor. Çok seviyorum onu 3 menzilli. Şimdi hemen ikinci maçımıza geçelim. Burada hedefimiz 3 suikastçı yapabilmek. Güzel, Goblin'le de başladık. Goblin'in yanına bir Goblin makinesi alalım. 2 Goblin buff'ımızı açalım şimdi. Yani İmparatoriçe oynuyorsak dediğim gibi her türlü bizim 2 Goblin açmamız gerekiyor. Ondan dolayı 2 Goblin açalım, kafamız rahat etsin. Ki bu dizilimde de Goblin makinesi kullanıyoruz. Ondan dolayı bizim için iyi oldu. Zaten bu ikisi bizim dizilimimizde olacak karakterler. Bakalım burada tabii ki de Pekka Reis aldı. Şimdi şuradan bir havuzdan hemen bir şeyimizi çekelim. Kraliyet hayaletimizi alalım. Güzel. Şunu satalım. Bir sonraki tur Goblin'i yükseltiriz. Sonra altın şövalyemizi de alır. 3 suikastçımızı tamamlarız diye ümit ediyorum. Bakalım. Sonra da hani 5. karakter olarak İskelet Kral ekleriz. İskelet Kral'la beraber şeyimiz de açılacak. Neydi bu buff'ın adı? Hortlaklar da açılmış olacak. Zaten birisini direkt ben %50, 125 canını götürmüş olacağız. Tertemiz. <laughs> İki bozuk kart birbirine bakıyordu bu arada. Kraliyet Hayleti vs Kraliyet Hayleti. Neyse Allah'tan bizimkinin canı daha fazlaydı. Şuna bakalım ne geldi. Hop, Goblin 2 yıldız oldu. Ekstra iksirimizi de aldık. Güzel. İskelet Kralımız da geldi. Şimdi böylelikle hem iki cüsselimizi açtık hem iki ortağımızı açtık. Altın şövalyeyi de eklediğimiz zaman 3 suikastçımız asılacak. Fıstık gibi. Yani bir de üstüne şey eklenebilir. Soylulardan birisine herhangi birisine eklesek prens veyahut da şövalye. Bizim her türlü işimize yarayacak. Çünkü şövalye olursa da cüsselilerden şey geliyor. Ekstradan buff geliyor. O da ekstradan kalkan olmuş olacak. Şimdi bakalım. Bir sonraki tur şey yaparız. İskelet kralımızı yükseltiriz.
Şuradan şeyi satalım. Aynen. Satmamıza gerek kalmadı. Otomatik 3 yıldız olduğu için şeyimiz. Hah süper. Altın şövalyemiz de geldi. Altın şövalye de şey olduğu için. Yani 3 suikastçımız okey. Cüsselimiz okey. Hortlağımız okey. Goblinimiz okey. Tek eksiğimiz soylu kaldı. Soylu buff'ını açtık mı full setimiz tamam olacak. Şöyle en arkaya alalım kartları. Neyse alamıyor Goblin'i. Okey. Şey yok ettik orada bir Pekka'yı. Aynen aldık böyle. Sıkıntı yok. Güzel oldu beyl almamız. Şimdi okey. 4 yıldız Goblin. Bilemedim. Gerek yok şu anlık. Şeye döndürelim. Güzel. Böylelikle kraliyetimiz 2 oldu. Çok güzel oldu. Şu an şeyden tutuyorum. 5 kişi tutalım ki dediğim gibi o buff'tan yararlanabilirsek eğer bizim her türlü işimize yarayacak zaten. Ondan şu anlık 5 kişi olabiliriz. Eksi 120 saldırı hızını çöpe atmayalım. O kraliyet hayaletini 3 yıldız yapabiliriz umarım ya. Çok iyi olacak. Evet şimdi arkadaşlar şimdi bir önceki elde biliyorsunuz menzili ne kadar kuvvetli. Bu da menzilinin net olarak counter'ı. Direktman menzillere zıplıyorlar. Menziller hızlanmadan menzillerin işlerini bitiriyorlar. Ondan dolayı yani eğer menzilli varsa rakibinizde kesinlikle bu 3 karşıyı kullanmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Şuradan hemen kraliyet hayaletini alalım. Satsak. Prens alıp soylu buff'ını da açabiliriz. Şimdilik Prens'le devam edelim ya. Hani soylu her türlü işimize yarayacağı için Altın Şövalye %20 saldırı geldi. Kendisi %20 az saldırı yiyecek. Şimdi devam edebiliriz böyle. Arkadaşlar da bir tane şey var sadece ya. Arka tarafta okçu var. Prenses var. Prensesi yeriz zaten. Tık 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 tık. Tertemiz. Prenses artık yok aramızda. <laughs> Güzel. Ama bu ön taraftakiler de bayağı sıkıntılı kartlar. Bakalım. Goblin makinesi de harbi çok gıcık ediyor insanı ya. Ama kraliyet hayaleti. Ya sen nasıl bir kralsın ya. Yok etti. Tek başına yok etti ya. <laughs> Şu 2 yıldız hali ki bozuk. 3 yıldız hali daha da bozuk. Ve şimdilik şey yapalım. Şeyimizi basalım. Prensimizi de 2 yıldız yapalım ki en azından şeyimiz dönsün. Takımdakiler direkt güçlensin. Birazcık şeyleri döndürelim. Marketi döndürmeye çalıştım ama şey gelmedi.
Şu kraliçe hayaleti gelse direkt elimdekilerden birini satacağım da prens falan hiç fark etmez benim için. İskelet krala geçti. De çok bir halta yaramaz o ya. Bilemedim. Alırız ya. Hani orada cüsseli arkasına belki çekse belki işimizi, hani belki biraz daha işimizi zorlaştırır ama tercih etmedi. Kendi tercih. Alırız herhalde diye düşünüyorum. Kraliyet hayalet. Haydi oğlum. Yok edersin sen. Vur. <laughs> Harbi yok ediyor ya. Tek başına kraliyet hayaleti yok ediyor. Aşırı bozuk ya. Aşırı bozuk. Şuraya bak. Tek başına taşıdı ya resmen. Yani bir bu, iki okçu kraliçe, aşırı bozuk ikisi de. Bana da ikisiyle de oynamayı seviyorum. Yani arkadaşlar dediğim gibi bugün gösterdiğim ikisi de çok tavsiye ediyorum. Ya 3 menzil atacaksınız ya 3 suikastçı. İkisi de direktman rakipleri yok ediyor. Eğer karşınızda menzilli varsa, kasmakta sıkıntı yaşıyorsanız 3 suikastçı dönmeniz en güzel olur sizin için. Yani güzel bir video oldu. Yorumlarınız varsa yorum yazmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bundan sonra her gün düzenli bir şekilde video çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.